Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bhop Pro oynuyoruz. Yeni serim. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar, yorumlara istediğiniz bir Android oyun varsa yazın. Onları da oynamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi elimde karambit var. Ben aldım. Hatta burayı haritayı bir şey yapayım. Aha. Kastı birazcık. Video çektiğim için birazcık kasıyor. Normalde bu arada rütbemi de gördünüz. Golden Bhopper'da. Golden Bhopper. Karambit arkadaşlar. Snake diye mi geçiyordu? Black karambit her neyse. Birazdan gösteririm. Bir de kasması çok nasıl olacak da. Vallahi oha. Arkadaşlar, ne yaptığımı bilmiyorum. Şu an ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bak, Gold Bhopper arkadaşlar. Ve reklam olmazsa olmaz. Pro modda, yani professional modda oynadığım için birazcık zorlanıyorum. Aslında zorlanmıyorum da şu bak orada benim bir lag mı oluyor, zıplamıyor nedense. Normalde yani zıplıyorum. Bakın arkadaşlar, normalde oraya gelesiye kadar zıplıyorum. Orada bir sorun oluyor. Her neyse, devam edelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yorumlara istediğiniz oyunu yazarsanız çok sevinirim. Eğer bu oyunu ya isterseniz ben bu oyunu da çekebilirim. Bu arada oyun bedava, Google Play Store'da var. Bedavaya bulabilirsiniz. Pro modu oynamamın nedeni daha fazla BP veriyor. Hemen devam edelim. <clears throat> Üzgünüm hemen. Oyunda rütbe sistemi güzel olmuş. Lan. Durun, ben size şey ismi elimdeki silahı göstereyim. Böyle böyle. Hatta ismini göstereyim ben size. Karambit Snake. Eğer bu videoyu, bu oyunu gerçekten istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer daha yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk videodan 10 aboneye çıktığım için herkese teşekkür ederim. İyi, hoşça kalın. Diğer videomu da izlemeyi unutmayın.